Susamlı poğaça için yarım su bardağı yoğurt, dört yemek kaşığı tereyağı, bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu, aldığı kadar un ve tuz. Arasına sürmek için iki yüz gram kıyma, yarım e, kuru soğan, tuz, karabiber, yarım demet maydanoz. Üzeri için bir adet yumurta sarısı mı, sarımız, e, susamımız ve çörek otumuz mevcut. Yumurtamızın sarısını ayıralım.
Ben gideyim şey yapayım mı? İçini.
Neyi? Aa, olur.
Kavurayım.
Aynen, soğanımızı küp küp doğrayacağız. E, kıymalı bir iç harç yapacağız. Bu tarif aslında pazar gününü yapabileceğiniz çok pratik bir tarif. E, kabartma tozuyla hazırlandığı için öyle saatlerce mayalama derdiniz de yok.
Evet evet.
Yumurtayı, tuzu, e, yumurtamızı, yoğurdumuzu ve tereyağımızı yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Gördüğünüz üzere tuzumu ekliyorum. Sarımı üzerisi, üzeri için ayırdım. Şurada efendim üç malzeme de üzeri için. Şimdi hamurunu yoğuracağım ama müsaadenizle bir elime su tutayım. Yumurtalarımı kırdım. Evet. Burada şöyle hemen hepsini bakın şöyle bir yoğuruyorum. Tereyağım, yoğurdum, sıvı yağım, şöyle yumurtam. Hepsini şurada yoğurdum. Burada da şöyle göz kararı unumu aldım. Yine kabartma tozumu unla vermem gerekiyordu. O yüzden sıvılarla karıştırmadım. E, kabartma tozumu unun içerisine verdim. Şöyle bir toparlıyoruz. Hadi bismillah. Öğrendi. Şöyle. Şöyle mayasız, yumuşak bir hamur yoğurduk. Ne kadar az çıktı.
Hmm.
Az malzemeyle.
Bir tepsicik yapıvereceğiz.
Şeyi de versene bana, kesme aparatımı. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane çıkarayım. Evet.
Az biraz daha küçültsek iyi mi dersin?
Ne canım? Yo yo, çok iyi. İçine kıymalar sığdıramayız.
Hmm.
Çok küçük oldular.
Kararımı verdim.
Baksana. Baklava yapar gibi oldu.
İşte kıyma beni oyaladı Nermin.
Kim oyaladı?
Kıyma.
Suyunu çekmiyor bizim kıymalarımız. <laughs> Çok sulu. Yüksel, nereden alıyorsun kıymaları?
<laughs>
Söyle. <laughs> Söyle, söyle. Söyle Yüksel efendim.
Söylerse şimdi hemen Nermin burada söyleyecek.
Evet, maydanozumuzu da böyle.
Bu aldı aslında. Ben oldu. Ay, aldı ne ya? Oldu aslında. Ben kapatıyorum bunu.
Tamam, onu kapatalım.
Mis gibi.
İçerisine şöyle hemen maydanozumuzu koyduk.
Oo.
Çok severim kıymalı böyle iç harcı hazırlamayı pastalarda, böreklerde.
Şey sever misin Nermin? Ben bir de bunun içine bazen haşlanmış patates koyarım biliyor musun?
Öyle mi?
<gasps> Çok güzel olur ya.
Bunun içine alsana birazını. Bunun içinde ıspanak olur, patatesli olur, peynirli olabilir.
Soğusun çabucanak.
Her türlü yapabilirsiniz.
Dökeceğim.
Bir de pratik kabartma tozuyla yapılıyor ya.
Ay sıcak.
Bu sosu bence oradan alırız da. Şimdi hemen böyle bakın.
Geleyim yanına dur.
Şöyle elimizle bir, bir büyütüyoruz. Şöyle. Şuraya şöyle orta kısma harcımızı alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Elim de maydanozlu.
Olsun. Şöyle üçgen şekli yapıyoruz. Şöyle. Hı. Burada kapatıyoruz.
Bence iyi bu büyüklük değil mi?
Şurada da şöyle şekil veriyoruz. Bence iyi.
Geldim sana şimdi aslında.
Sen bana bezeleri yap.
Evet sen şey...
Ben şekillendirme yapayım. Tepsiyi de alabilir miyim?
Ee, şey yapalım mı? Ee, yumurtayı da çırpayım sen bir daha ellemeden ata, atmak ister misin?
Niye üstüne serpiştiririz? Komple bulamayalım.
Ha ben kenarlarına yapalım dedim ama istiyorsan öyle yaparız.
Nasıl kenarlarını?
Şuraları sadece.
Olur.
Bak.
Al sen onu yap. Ben direkt şey yapayım. Üçgenleri yapayım. Ya da ben onu yapayım. Fark etmez.
Sen söyle.
Yap sen onları.
<laughs>
Ben bunu yapayım.
Üçgeni mi yapayım?
Hı hı.
Dur, boşta durmayayım bu arada.
Susama bula. Şöyle efendim orta kısma koyduk. Şöyle. Buradan böyle bir kapatıyoruz.
Ay bismillah.
Şöyle. Buradan da bunu getirip şöyle kapatıyoruz. Hem pratik hem gerçekten mayalama derdi olmadığı için çok rahat edebileceğiniz bir üçgen poğaça.
Yumurtamızı da şuraya koyayım ki.
Ay çok güzel oluyorlar.
Evet evet.
Şöyle serpil bunu açmış, bunu alayım. Şuradan harcımdan alayım böyle bol bol efendim. Ee, bu poğaçaların iç malzemesi bol olunca güzel oluyor.
Fırça fırça fırça. Ay, şu fırçayı alayım.
Şimdi pastaneye gidiyoruz. Buradan pastaneciler bana kızmasın. <laughs> Sadece kokutuyorlar. Tarifte evet e, poğaça yiyoruz. Ama nasıl bir poğaça yiyoruz? Serpil.
Eser miktarda.
<laughs> Eser miktarda yani çay, çay, çay kaşığının uç kısmıyla hazırlamış olduğumuz peynirli poğaça, kıymalı poğaça.
Biz de bol bol.
Çok güzel oluyor gerçekten. İçi bol olunca güzel oluyor. Şimdi ben böyle hızlı hızlı açıyorum. Eller tertemiz, tırnaklar mis gibi. Tam mutfağa yakışır efendim. Şöyle. Ne yapıyoruz? Üzerini gördüğünüz üzere yumurta sarısına buluyor Serpil şu an. Ee, sonrasında e, susam ve kü-, e, küncü ve dereotunu, yani susamı ve çörek otunu karıştırdık. Sadece kenarlarında bir bulama işlemi yapıyoruz. Tabii e, o da ayrı bir görselde şıklık katıyor. Şimdi bir daha göstereceğiz. Önce yumurta sarısına buluyoruz. Şöyle. Sonrasında susam ve çörek otuyla buluşturuyoruz. Tamamen o üçgenlerin dip kısımlarını. Evet, çok güzel, çok da başarılı oldu. Hepsi bitene dek aynı işlemi yapıyoruz. En önemlisi de mayasız bir tarif. Gördüğünüz üzere kabartma tozuyla, yani şipşak on dakika içerisinde hazırlayabilirsiniz. İlla içerisine kıyma kullanmanıza gerek yok. Kaşar peyniri, patatesli, e, ondan sonra pırasalı, kabaklı, istediğiniz her türlü çeşidi içerisinde hazırlayabilirsiniz. Bu tamamen kendi damak zevkinize kalmış. Biz bugün uzun süredir böyle kıymalı bir tarif hazırlamadığımız için poğaça içerisinde kıymalı yapmak istedik. Bu tarifin sonucu sizde yani efendim. Şöyle. Kalan yumurtayı da şey kıymalı harcı da yumurtalı yapabilirsiniz. Üzerine iki yumurta.
Aa!
E olsun, hepsi bulandı.
Düştü.
O senin olsun, şifadır.
Düşürdüm, iyi mi?
Olsun, olsun Serpil'cim.
Asıl hedefimiz şey.
Hı. Şöyle burada üçgenlerimizi yapıyoruz. Şuradan alıyoruz hamurumuzu. Burada böyle bir birleştirme yapıyoruz.
Geldim şöyle yanına.
Oradan yağ taştı. Hı. Şuradan kapatalım iyice. Yağını çok koymuşum.
Hiçbir şey olmaz. Ah, şöyle aldım.
Şöyle. Hepsini bir kapatıyoruz. Minik üçgenler yapıyoruz. Biraz da içini çok koymuşum.
Bol kepçe.
Bol kepçe valla. Nermin'in pastanesinde bol kepçe. Yani gelin benden alın.
Şimdi
Kanal yediye bekliyoruz efendim. Şuradan da şöyle kapatıyorum. Ee, sonrasında efendim şeye geçeceğiz. Kurabiyeye geçeceğiz. Bunları fırına vereceğiz. Kurabiyeye geçeceğiz. <clears throat> Hepsini böyle bir kapatıyorum.
hem yumurta hem şey yapınca üstünü kirletiyorum ister istemez, biliyor musun?
Ben yapayım o kalanlarını.
Dur.
Olsun Serpil'cim, senden kıymetli değil ya. Kirlensin.
Şöyle üstlerine bir yumurta daha geçiririm ben onu şimdi.
Evet. Bu arkadaşlar da gerçekten çok zarif ve güzel oldular yani. <clears throat> Sen bunu boya, ben mi batırayım?
Okey. Şimdi.
Şöyle elimde boya istersen.
Hı-hı.
Tamam. Şöyle bakın şuradan, şuradan, şuradan buladım. Şöyle istediğimiz tam net görüntü. Ver bakayım.
Ah.
Şöyle, şöyle ve şöyle.
Aa, bu nazlandı.
Evet, şöyle koyduk. Sonuncusunu da alıyorum. Sadece ha, yırtılmış, bir şey olmaz.
Altı nazlı onun annesi azıcık.
Şöyle ve koyduk tepsiye. Şimdi efendim ellerimize bir su tutup geliyorum.
Gel.
Havlu piştiğimiz kalmış.
Burada var, gel yanıma. Ben sana vereyim.
Ee, önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına göndereceğiz.
Sen buna.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, malum poğaçayı e, çok fazla harlı ateşte pişirmenizi önermeyeceğim. Çünkü kıyır kıyır ve pembeleşerek pişmesini istiyorum. Bu yüzden alt üst bir ayar fandan çıkartıyorum. yüz seksen dereceye getiriyorum. Burada böyle orta hareketli ateşte pişmeye devam edecek. Burada da poğaçalar pişiyor. Ben de buraya geliyorum efendim. Lezzetin kokusu mutfağımızda. Bakın efendim, bunlar da kendini mayalı sanmış vallahi. Pofidik pofidik <laughs> şişmişler. Efsaneyiz ya gerçekten.
Hadi maşallah.
Maşallah, subhanallah. Kıymalı poğaçaya koşuyorum hemen. Onu da <laughs> fırından çıkartıyorum.
Ah yeter. Bu son.
Kapatıyorum hatta. Aman Allah'ım. Lezzetler siz kıymetli izleyicilerimiz için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.